Kaynar suya Yunan yoğurdu ekleyin. Bitkisel yağ. Un. Pürüzsüz bir hamur elde edene kadar karıştırın. Hamuru masaya koyun. Bitkisel yağ ile serpin. Hamuru iyice yoğurun. Eşit parçalara ayırın. Hamurdan toplar yapın. Hamuru parmaklarınızla açın. Feta peynirini çatalla ezin. Bir demet maydanozu su dolu bir kapta yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. Maydanozu ince ince doğrayın. Feta peyniri ile karıştırın. İç harcı hamurun üzerine koyun. Kenarları yapıştırın. Fazla hamuru kesin. Bitkisel yağda beş dakika kızartın. Yunan yoğurdunu tabağa koyun. Dereotunu suda yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. İnce ince doğrayın. Yarım limonun taze sıkılmış suyunu ekleyin. İnce doğranmış nane. İnce doğranmış birkaç diş sarımsak, zeytinyağı. Bir salatalığı rendeleyin. Salatalığın suyunu sıkın. Tuzla tatlandırın. Karabiber. Sosu karıştırın. Bu, sadeliği ve lezzetiyle sizi fethedecek bir tarif.